Hüsrev'in Fihriste hakkında bir fıkrasıdır. Aziz üstadım, senelerden beri vücuda getirilen misilsiz asara 31. mektubun 15. lemasıyla öyle misilsiz bir eser daha ilave buyurulmuş oluyor ki, o şaheserler böyle şah bir eseri, o harika bediiyat böyle bedi bir zübdeyi, o acip telifat böyle acip bir mecmuayı, o azim hakaik böyle bir azim külliyat-ı hakaiki ve o nurlu risaleler böyle nurlu bir fihristeyi istiyordu. Yüz binler şükrolsun ol Feyyaz-ı Mutlak Hazretlerine ki hiçbir müellifin muvaffak olamadığı böyle misilsiz eseri hazine-i rahmetinden ihsan etmekle 120 adede vasıl olan külliyat-ı nuru 120 sayfeden aşağı olmayan misilsiz fihristesiyle bir yerde toplamış bulunuyor. Bu risalenin menfaati, fevaidi o kadar çok ki izaha hacet yok. Bu kıymetdar risale kendi kendini layık olduğu bir tarzda methediyor. Hem o kadar güzel methediyor ki fevkinde beyan olamaz. Hüsrev. Dereli Hafız Ahmed Efendi'nin çok manidar rüyalı bir fıkrasıdır. Aziz ve müşfik üstadım efendim, bir gün alemi menamda bir sahrada gezerken birçok kalabalık ahalinin içine girdim. Dersim olan kelime-i tevhide devam ediyordum. O ahalinin cümlesi Nasara imiş. Biz aşikare kelime-i tevhidi çektiğimizden hepsi bize iştirak etti. Her yüz başında Muhammedur Resulullah diyorum. O Nasaralar İsa Ruhullah diyorlar. Onlara dedim ki, yahu biz İsa Aleyhisselam'ı tasdik ediyoruz ve kendilerine kelime-i tevhidi okudum. İsa Ruhullah dedim. İşte bakınız, ben sizin peygamberinizi tasdik ediyorum. Siz de bizim peygamberimizi tasdik etseniz ne olur dedim. Hayır, İsa Aleyhisselam gökten inmedikçe ve sizin peygamberinizi aşikar tasdik etmedikçe biz tasdik etmeyiz dediler. Bunun üzerine yanımda iki arkadaş bulundu. Lakin arkadaşlarım kimler olduğunu bilemiyorum. Biz dua edelim de İsa Aleyhisselam gelsin ve bizi nasıl tasdik ediyor göreceksiniz. Dua ettik. İki kişi amin dediler. Lakin İsa Aleyhisselam gelmeyince müteessir olduk. Yine dua ettik. Ya Rabbi, bizi bunların yanında niçin mahcup çıkarıyorsun dedik. Bu din âli değil mi? Tahminen arası bir saat veya 1,5 saat sonra karşıdan üç kişi çıktı. Elhamdülillah İsa Aleyhisselam geliyor. Baktım birisi sakallı, ikisi şab-ı emret. Dedim, İsa Aleyhisselam 33 yaşında olduğu halde göğe huruc etti. Ne için sakalında beyaz var?
Kalbime geldi ki Allahu alem İsa aleyhisselam değilse bu zat ve iki arkadaşıyla yanımıza geldiler. Dikkatle baktım, üstadımızın siması ve elbisesidir. Bizim yanımıza gelince bizim altımız mağaraymış. Yanındaki iki kişiye emretti, şurada kilitli salipler, haçlar var, cümlesini çıkarınız. Çıkardılar, Nasaralara karşı hepsini kırdı ve kelime-i tevhid getirip Peygamberimizi tasdik edince biz de Nasaralara bakınız işte İsa aleyhisselam'ın vekili geldi deyince cümlesi tasdik ettiler. Allahu alem bu rüyanın bir tabiri şudur ki üstadımızın Kur'an-ı Hakîm'den aldığı ve neşrettiği Risale-i Nur vasıtasıyla Nasara'nın bir kısmı İslamiyet'i kabul edecek ve Nasara Müslümanları veya Hristiyan müminleri hükmüne geçip üstadımızın sözlerini İsa Aleyhisselam'ın sözleri nev'inden hüsnü kabul edeceklerine işarettir. Evet, Risale-i Nur'da öyle bir kuvvet vardır ki Avrupa'nın en muannit filozoflarını dahi teslime mecbur eder. Her ruhun bir ihtiyacı hakikisi olan hakiki iman nurunu arayan Hristiyan muvahhidler elbette Risale-i Nur'u görseler Hazreti İsa Aleyhisselam'ın vesayası nevinden kabul edip sarılacaklardır. Dereli Mutaf Hafız Ahmet. Asım Bey'in fıkrasıdır. Bu risale fihristesi hakikaten menba-ı nur ve mecma-ı hakikattır. El-Hak nur fihristeleridir. Şöyle söyleyebilirim ki 33 söz, 33 mektubun her biri feyezanda olan birer menba-ı nuru hakikat ve gülistan-ı bağı cinandır. Binaenaleyh bu müteaddit güller bağının her birisinden müteaddit güller koparıp dört kısım üzerine güller demeti yapılmış gibi vücuda getirilmiş bir eseri cihan kıymet olduğuna kanaat ettim. Bu fihristeleri okumak, herhalde ve behemehal söz ve mektuplar Risale-i Şerifenizi görmek, okumak, yazmak için insanı iştiyak ve gayrete sevk ediyor ve şiddetli kamçılıyor. Fakirce noksan olan Risale-i Şerifelerin hangisini evvela yazayım? Çünkü her biri birbirleriyle nur ve hakikat müsabakasına çıkmış diye mütelaşi ve heyecanlı bir vaziyetteyim. İnşallah duayı üstadhaneleriyle kâffesini yazarım. Şurasını da arz etmek isterim ki Sabri Efendi kardeşimin ilhahı ve zat-ı üstadanelerinin ilhamı ile fihristelerin telifi çok musib ve hayırlı hem hadsiz hakikatlere anahtar olmuştur. Cenab-ı Hak sevgili üstadımızı afiyette daim, ömürlerine bereket ve her bir umurunda muvaffakiyet ihsan buyursun da pek çok zamanlar başımızda tacı zafer olarak taşıyalım ve hizmet-i Kur'an'da çalışalım, yorulalım, yol alalım ve cümle müminin de istifade etsin ve ehli bid'a ve mülhitlerin de başları yere gelsin. Talebeniz Asım rahmetullahi aleyh. Kule önünden Sarı Bıçak Mübarek Mustafa'nın kardeşi Küçük Ali'nin fıkrasıdır. Bulunduğumuz asrın yaralılarından manevi doktora muhtaç bir gencin fıkrasıdır.
Aziz, şefkatli, muhterem üstadım, bulunduğumuz asır manevi seferberlik harp zamanı olduğundan vücudumdaki yaralara baktıkça yaralar gitgide daha fazlalaşmaktayken bir gün işittim ki sağdan sola geçiniz diye ilan ediyorlar ve 32 harfin birkaç adedini gayip edip ilan edince öyle bir yara daha açıldı ki evvelki yaraları unutturdu. Nasıl ki Nass-ı Kur'an'da İz evel fidyetu ilel kehfi fekâlû rabbena âtinâ min ledunke rahmeten ve hayyi' lenâ min emrinâ raşedâ. Ashab-ı Kehf efendilerimiz 5 veya 8 delikanlı asrımızdaki tahammül edilmeyen fenalık gibi o asırda fenalıktan, fitneden kaçarak mağaraya iltica ettiler. Sebebi ise dini hak üzere bulunan ehli imanı zamanlarının padişahı olan Dakyanus putperestliğe davet edip kabul edenleri putlara kurban kestirip kabul etmeyenleri katliam ettiği sırada Ashab-ı Kehf efendilerimiz mağaraya çekildiler. Ben de asrımıza ve yaralarımıza baktıkça bütün gün ruhum çırpınmaktayken acaba bu karmakarışık zamanda benim gibi böyle manevi yaralı gençler o mahkeme-i kübrada Cenab-ı Vacibül Vücud ve Tekaddes Hazretlerinin huzurunda Peygamberimiz Muhammed Mustafa Aleyhissalatu vesselam Efendimiz'den nasıl şefaat dileyebilirler diyerek bütün gün ruhum ağlardı. Madem Muhammed Aleyhissalatu vesselama binlerce maddi ve manevi yaralılar, dilsizler, nüzul olmuş, bütün kalbi kararmış, imanı yok bedevi adamlar Muhammed Aleyhissalatu vesselam'ın yanına vardığında bir saat, bir gün sohbet-i nebevîde bulunur, sonra kavim ve kabilelerine rehber ve muallim olarak döndüler. Ve madem kıyamete kadar baki bıraktığı Kur'an ve Kur'an'ın tayin etmiş olduğu manevi doktorlar kıyamete kadar gelecek müminlere maddi ve manevi doktorluk vazifesini görecekler ve şimdiki hal vilayetimiz dahilinde bulunan manevi doktora müracaat edeyim diyerek ruhum her an gezmekteyken bihuş olup yattım. Bana rüyamda üç şahıs gösterildi. İkisinin ismini söylemediler. Diğeri Üstadım Bediüzzaman'ı ismiyle söylediler. Hemen eline yapışıp ellerini öptüm. Üstadım acele olarak cebinden bir kalem ve bir kağıt parçası çıkarıp bana verdi. Hemen uyandım. Peder ve validem ehli kalp olduğundan rüyayı anlattım. Pederim, bu zat Barla'ya henüz yeni geldi. Bir iki sene kadar oldu. Git müracaat et, dedi. Ben dedim, daha askere gitmedim, yaşım genç. Böyle büyük manevi bir doktorun yanına bu yaralar ile nasıl gideyim ve nasıl cerrahiyesine dayanayım? Bana git denildi. Hitap iki oldu. Hemen sabahleyin kalkıp gittim. Üstadımı görünce bir iki dakika titredim. Sonra fesubhanallah dedim. Doktoru görünce o yaralar bütün kuvvetleriyle bağırıyorlar.
Verdiği eczalara tahammül edemeyecekler. O yaraları açamadım. Üstadım da talebeliğe kabul edip 5 vakit farzı bırakmayacağıma çok çok tenbih etti. Avdetten bir iki ay sonra hemen askere gittim. Terhis oluncaya kadar 20 mah mukaddem bu yaralar içinde her saat ve her dakika el mevtu hakkun kaziyesini düşünüp acaba benim halim ne olur derdim. Memlekete avdetimde ağabeyim Mustafa'yı görünce ruhum biraz genişledi. Acaba bu nereden ileri geliyor dedim. Bir iki gün sonra mübarek Ramazan-ı Şerif gecesi üçüncü hitap olarak yine rüyamda memleketimizin kenarında Üstadım Bediüzzaman elinde bir asa çoban olup dellallığını ilan ediyor. Ve diyor, ben Kur'an'ın dellalıyım diye yüksek sesle bağırıyor, ilan ediyor. Ben heyecanımdan hemen uyandım. Demek bakınız ey kardeşlerim ve bütün müminler, Üstadım Hazretleri değil memleketimize, bütün 350 milyon Müslümana her saat, her dakika, her an bağırıyor. Benim gibi zahir kulağıyla dinlemeyiniz, kalp kulağıyla dinleyelim ki her an bağırıp çağırdığını işitelim. Madem bu elmas ve cevherler, bu sergiler asrımıza verilmiş, bütün asrımızda kazancımızı versek, yine o elmasların birinin fiyatını veremeyeceğiz. Bahar mevsimi geçmeden bütün cevherlerden alalım, o cevherler ise Risale-i Nur külliyatıdır. Ben aciz de 24. sözün 4. ve 5. dalını okumaya ve yazmaya başladım ve yaralarımın birer birer kuruduğunu hissedince mektubat ve sözleri bütün kuvvetimle yazmaya karar verdim. Benim gibi yaralı kardeşlerime, bütün Müslümanlara bütün kuvvetimle bağırıyorum. Eyvah! Bu asrımızda bu yaralar ile nasıl istirahat edebiliriz? Yoksa bu asrın manevi doktoru ve ilaçları ise Kur'an'dan tereşşüh eden Risale-i Nur ve Mektubatun Nur'dur. Onlara sıkı sarılalım. Aciz talebeniz Ali Ulvi. Kuleönü karyesinden İbişoğlu Mehmet'in bir fıkrasıdır. Muhterem üstadım efendim. Kardeşim Mustafa risaleleri yazmaya başlayalı 5 sene oldu. Maalesef 2 senesini zayi ettik. 3 seneden beri risaleleri sair arkadaşlarla beraber hizmetimizin haricinde her zaman okuyup istifade ediyoruz. Bazı köyümüzün ehli tarikat olanları bidayeten kardeşim Mustafa'nın okuduğuna ehemmiyet vermiyorlardı. Ben de bu okunan sözler hem tarikate hem hakikate pek muvafıktır. Bu zamanın yaralarına bir ilaçtır diyordum. Ve her ne zaman ye's içerisinde kalsam kardeşimin yanına gelir, işittiğim hakikatleri Risale-i Nur'dan okutur, dinler ve Risale-i Nur'un verdiği feyizle yaralarım tedavi olur giderdim. Herhangi bir meseleden bahsedilse Risale-i Nur'da en iyisi vardır. Yalnız çok insanlar var ki sözlerin kıymetini bilmiyorlar. Ben de bütün bu söylenen sözlere ilaç risalelerde vardır diyorum. Olanca kuvvetimle küre-i arza bağırarak derim ki hariçte görülen marazlara ilaç vardır.
Ey kardeşlerim, istifade edelim. Bu risalelerden istifade etmeyenler ne kadar akılsızdırlar. Çok şükürler olsun ki böyle bir zat-ı muhtereme Cenab-ı Hak bizi eriştirdi. Lillahil hamdu vel minne. Cenab-ı Hakk'ın rahmetiyle, ihsanıyla, eltafıyla, Üstad-ı Muhterem'in himmetiyle, ehli tarikat ile birleştik. Şimdi sözleri çok okuyoruz ve onlar da çok istifade ediyorlar, menfaattar oluyorlar. Sözlerin hak olduğunu tamamiyle anladılar. Hatta okumak için kardeşimi çok zaman icbar ediyorlar. Bir gün kardeşim Mustafa risaleleri yazmaklığım için beni teşvik etti. Ben de yazmak için 20. mektubu aldım. İstinsa ettiğim bu mektupta 3 tevafuk gördüm. Satırın yukarısında 2 tane nihayetsiz var ve altında da 3 dünya tevafuku var. Bu halden müteessir oldum. Dünya beni salmayacak diye yazmayı bıraktım. Şimdi tekrar niyet ettim. Bu niyetimin üzerine bir rüya gördüm. Üstad-ı muhterem siyah merkebin üzerinde rakiben yanıma geldi. Şu merkebi sağlam bir yulara bağla emir buyurdunuz. Siz üstadımın göstermiş olduğunuz her tarafı zincirden olan yuları merkebe taktım. Sıkı olarak bağlandı, kımıldanmayacak bir şekilde kaldı. Ben de anladım ki o merkep dünyadır. İnşallah duanızın himmetiyle dünyamın bağlandığını anladım. Ve minallahi tevfik deyip üstad-ı muhteremimin himmetiyle risaleleri yazmaya muvaffak olurum ümidindeyim inşallah. 20. mektubu elimde götürürken meydandaydı. Karşımda muhtar odası olduğundan risaleyi saklamıştım. O gece rüyamda üstad-ı muhteremimi büyük bir denizde ve denizin içerisinde sarayda gördüm. Bizim köyün insanları da o sarayın etrafındaydılar. Aciz talebeniz doru ata binerek zatınızın yanına vardım. O adamlar bana denizden nasıl atladığımı sordular. Ben de o adamlara cevaben at yeni nallı olduğundan hiç zahmet çekmeden geldim. Halbuki deniz ince bir surette incimad etmişti. O esnada üstadım karşıma çıkarak, ne için sözleri saklıyorsunuz? Bundan sonra sözler meydanda olacak dediniz. O esnada benden at istediniz, ben de güzel yürüyüşlü atı getirdim. O esnada uyandım. Allah hayretsin. Aciz talebeniz Hacı Mehmet. Kuleönü karyesinden Elmas Kalemli Mustafa'nın kıymetli arkadaşı Hafız Mustafa'nın fıkrasıdır. Ey Feyyaz-ı mutlak ve vahid-i ehad olan Cenab-ı Allah'a giden tarik-i müstakim yolunu gösterip pek elemli ve pek hatarlı uhrevi hayatımın kurtulmasına sebep olan üstadım efendim. Bundan 4 mah mukaddem Kur'an-ı Hakîm'in elmas, inci dükkanından pırlantaları ve vüs'atimiz kadar uhrevi harçlığı almak üzere ziyaretinize arkadaşım Mustafa ile varmıştık.
Ne için geldiniz diye şefkatli bir tekdire binaen müteessirane geriye döndük. O tekdirden gelen şefkatli ve ücretli bir fırtınaya tutulduk. O zaman üstadımın iksir-i azam olan o mübarek kalbini rencide ettiğimizi anlayınca ikinci bir teessür bana geldi. Bu zamana kadar pek aciz, hiç ender hiç olan zayıf ruhum o teessürler içinde feryat ederken Şefkatli Tokat Risalesinde bizim fırtınalı tokadımızı zikreden üstadımızın hakkımızda ne derece şefkatli olduğunu anladık. O teessüratımız sürura kalp oldu. Elhamdülillahi hâzâ min fadli Rabbi. Bu mübarek Rabiul Evvel'in 12. gecesi mübarek bir gecede üstadımın pek yakınımızda olan Isparta'ya hicreti beni o kadar memnun ve mesrur etti ki o yaralar ve bereler ve teessürlerden hiçbir şey kalmadı. Elhamdülillah Rebiul Evvel ayının 12. gecesi dünya ve ahiret yaratılmasına sebep olan, dünya ve ahireti zerreden şemse kadar bütün mükevvenatı ziyalandıran, kıyamete kadar baki, güneş gibi nurlu, feyizli, gıdalı şeriatı ile ahiret kapısını açan o mübarek Zat-ı Fahri Alem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin o mübarek gecede dünyaya teşrif buyurması, bütün mükevvenatı memnun edecek pek mübarek bir gecede üstadımın hicreti, yani Rebiul Evvel'in 12. gecesi Isparta'nın harimine dahil olması ve hicretinin tevafuk ve tesadüf gelmesi beni yine o elmas çarşısında pırlantaları vüs'atimiz kadar almak üzere üstadımın ziyaretine yol açtı. İnşallah bu hicretiniz büyük fütuhata sebep olacaktır. Nitekim sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Mekke'den Medine'ye hicreti esnasında Fethi Mekke haberinin Cibril-i Emin ile nüzulü Peygamberimizi ve sahabe efendilerimizi memnun ettiği gibi üstadımın tevafuk eden hicreti fütuhata sebep olması beni ve bütün Müslümanları memnun ve mesrur eyleyecektir efendim. İmamoğlu Hafız Mustafa rahmetullahi aleyh. İmamoğlu Hafız Mustafa'nın bir fıkrasıdır. Bütün söz ve mektubatın birer mürşid-i kâmil vazifesini gördüklerine dair hatıra gelen bir mektuptur. Üstadım efendim, bundan bir sene evvel sözler ve mektubatı istinsah esnasında bazı nükteler kendi emraz-ı kalbiyeme muvafık bir ilaç geldiğinden evet bu nükteyi altın yazıyla yazmalı diye söylerdim. Elhamdülillahi hâzâ min fadli Rabbi lemalar telif edildi. Bütün söz ve mektubata feyizleriyle anahtarlık yaptı. Şöyle ki, kışın en şiddet tehlikeli ve fırtınalı zamanında, yırtıcı hayvanların en azgın ve kuvvetli zamanlarında, geniş sahrada, çamurlu bir yolda giden bir yolcunun imdatsız, kimsesiz o tehlikeler içinde, düşe kalka %99 fırtınalar ve o yırtıcı canavarların elinde parçalanacağı ve telef olacağı hengamda kendini kurtarmak isteyen o yolcunun gözüne tesadüf eden sahranın ortasındaki çelikten daha güzel, polattan daha kuvvetli yapılmış bir saraya rast gelmesi o yolcuyu o kadar memnun ve mesrur eder ki hatta o saraya daha çabuk yetişip yırtıcı hayvanlar tarafından parçalanmasından halas olmak için koşarak acelesinden ayaklarının bile yere temas etmesini istemeyen bu yolcu kendisinin saraya girmesine vesile olanlara değil bütün malını vermek, belki canını feda eder. İşte asrımızda sözler ve mektuplar o yolcunun saraya rast gelmesiyle bütün tehlikelerden kurtulduğu gibi insü cin canavarlarının tehlikelerinden kurtulmak için sözlerin her biri o kaleden daha sağlam bir tahassungâh olduğuna 100.000 kanaatim vardır. Lillahilhamd o sarayın anahtar vazifesini lemaların feyziyle bulabildim. O tehlikelerden biçare zayıf ruhumu kurtarmak için içeriye girdim. Gördüm ki cennet 8 tabaka olup hiç birbirine mani olmadığı ve benzemediği gibi birine girdiğimde onun letafeti evvelki girdiğimin lezzetini tazelendirdiği gibi risaleler aynen öyledir. İmamoğlu Hafız Mustafa rahmetullahi aleyh.